Düzce Atatürk Devlet Hastanesi Çocuk Hastalıkları Uzmanı Doktor Özge Yurtseven, çocuklarda artan öksürük şikayetlerine yönelik ailelere önemli bilgilendirmelerde bulundu. Öksürüğün özellikle kış aylarında ailelerin ve çocukların konforunu bozan bir durum olduğunu söyleyen Yurtseven, aileler bitkisel olarak zencefil ve baldan fayda görebilirler. Yalnız bir yaş altındaki çocuklara bal önermiyoruz diye konuştu.
Evet, öksürük özellikle kış aylarında işte ailelerin ve çocukların konforunu bozan bir durum. Öksürüğün de pek çok sebebi vardır. Enfeksiyonlardan da kaynaklanabilir, astım gibi durumlardan da kaynaklanabilir. Biz bunları muayenede ayırt edebiliyoruz. Ailelerin dikkat etmesi gereken bir öksürük olduğunda, bir enfeksiyon durumunda bu öksürükler aslında 2-4 haftaya kadar uzayabiliyor. Çocuk sağlığında, çocuk hastalıklarında biz öksürük kesici ilaç gibi bir şey kullanmıyoruz. Genelde rahatlatıcı tedaviler veriyoruz. Destek tedavileri veriyoruz. Öksürüğü kesen ne yazık ki mucizevi şurup gibi bir şeyimiz yok. Öksürük aynı zamanda bir savunma mekanizması olduğu için çocukların sekresyonlarını atabilmesini de sağlıyor. Öksürük için rahatlatıcı tedaviler veriyoruz. Bunun için aileler aslında bitkisel olarak zencefil, baldan da fayda görebilirler. Yalnız dikkat edilmesi gereken bir durumda bir yaş altında bal önermiyoruz, kullanmıyoruz. Onun dışında ılık su, tavuk suyu çorbası öksürüğü kestiğine dair çalışmaların yapıldığı, kanıtlandığı besinlerdir. Bunları çocuklarına verebilirler.